Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle Xiaomi markasının inface ürününü inceleyeceğiz. Beraber kutu açılımını yaptık. Beraber ilk kullanımını yaptık. Beraber ilk izlenimlerini yapacağız şimdi de. Yüz temizleme ve masaj aleti bu. Herhalde Xiaomi markasının artık üretmediği bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Cep telefonlarından televizyonlara, televizyonlardan süpürgelere, su arıtma cihazlarına, tıraş makinelerine, yüz temizleme cihazlarına, yani aklınıza gelebilecek elektroniğin içine koyulabileceği her şeyi üretiyorlar. Ve ne denesem ya da ne denesek çok beğendiğimiz bir marka oluyor. En azından fiyat performans açısından. O yüzden ben de bu ürünü çok merak ettim. Biliyorsunuz muadilleri aşırı pahalı. Onları da merak <laughs> ediyordum ama şu an yani yaklaşık 1000 lira civarı mıydı? 800 lira civarı mıydı? Öyle bir fiyatları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlışsam <laughs> düzeltin lütfen. En pahalısı o civarlardaydı. Öyle bir bütçe asla ayırmak istemedim bir yüz temizleme cihazına. Ama etkisini de merak ediyordum. Inface'in fiyatı bu kadar uygunken denemek istedim. Ben alalı bir süre oldu. Yaklaşık 3-4 ay oldu. Böyle şey eşyaların arasında kalmış. Hiç deneme fırsatım olmadı. Ben aldığımda 100 liraydı. Şu an 150-160 lira civarında, biraz zam gelmiş. 4 aydan fazla oldu <laughs> galiba ben alalı. Yine de muadillerine göre çok uygun. O yüzden denemek istedim. Şimdi önce kutu açılımıyla başlıyoruz. Kutusunda neredeyse İngilizce herhangi bir şey yazmıyor. Üzerindeki inface yazısı dışında her şey Çince. Kapağı ilk açtığınızda karşınıza bir Inface'i şarj edebileceğiniz USB kablo geliyor. Bir tarafı USB, diğer tarafı ise USB değil. Bu çok enteresan. Böyle yuvarlak bir girişi var. Herhangi bir fişle beraber prize taktığınızda ürününüzü bununla şarj edebiliyorsunuz. Daha sonra içinden bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kullanım kılavuzu da ne yazık ki sadece Çince. <laughs> Böyle şey, yanlış bir şey yapmayayım, acaba yanlış kullanır mıyım, ya işte suya değer mi, şöyle olur mu falan diye düşünerekten Google çeviri kullanmaya çalıştım üzerinde ama Google çeviri bence Çince'de hiç iyi değil. Google görsel çeviri diğer dillerde çok başarılı bence ama Çince'de hiç iyi değil. Böyle kamerayı doğrultup diğer tüm dilleri direkt resim üzerinde çeviriyor görsel çeviri. Ama Çince'de çok başarılı olamadı. Bunların hiçbirini neredeyse <laughs> çeviremedim. O yüzden biraz internetten faydalandım. Biraz da üzerindeki fotoğraflardan, bir sürü fotoğraf var. Az çok oradan anlayabiliyoruz. Sonra ürün böyle çok şık bir kutuda geliyor. Bu kutu bir şeffaf üst kapak, bir beyaz alt taraftan oluşuyor, birbirine tamamen oturan. Şeffaf kısmı çıkarttığınızda beyaz tarafın altında bir delik olduğunu göreceksiniz. Ne yazık ki şarj kablosu bu deliğe değmiyor. Şu alttaki şarj deliğiyle denk geliyor ama şarj kablosu buradan şarj etmiyor. Büyük ihtimalle hava alsın, çok ıslak kalmasın diye bu şarj yeri. Ben gri rengini seçtim. Bir sürü rengi var bu arada. Ben griye aşık olduğum için O yüzden gri rengini seçtim. Ürünün alt tarafında bir tane şarj girişi var. Onun dışında herhangi bir yerinde herhangi bir şey yok. Dışı böyle silikon yapıda. Böyle yumuşak kadifemsi bir hissi var. Ön tarafında bir açma kapama düğmesi var. Ondan önce şuradaki kıllardan söz edeyim. Fırça, <laughs> silikon fırçadan söz edeyim. 3 farklı kademeden oluşuyor. En alt kısımdakiler ince ve oldukça yumuşak. Orta kısım biraz daha kalın, biraz daha sertleşiyor. Üst kısımdakiler ise daha büyük ve diğerlerine göre daha sert. Yani 3 farklı etkiyi aynı anda yapabilirsiniz ya da istediğiniz etkiye göre yoğunlaşabilirsiniz. İşte daha sert bir etki isterken üst kısmı daha çok bastırabilirsiniz ya da alt kısım yoğunluklu kullanabilirsiniz. Ortadaki tuşa 15 saniye kadar basılı tutunca açılıyor. Çok ince bir sesi var. Şöyle size de yakından dinletmeye çalışıyorum. Alıyor mu bilmiyorum. Böyle çok aşırı bir sesi yok. Bir kere daha bastığınızda ayar değişiyor. Bir kere daha bastığınızda bir kere daha değişiyor. Şu an en yüksekte. Benimki 3 ayarlı. Anladığım kadarıyla farklı renklerdeki tek farklı özellik pembe rengi miydi? Bir rengi 5 ayarlıymış. Diğer renkleri 3 ayarlı. Orada da fiyat farkından belli oluyor. Yanlış bilmiyorsam şarjı bittiğinde şuradaki ışığı yanıyormuş. Şarj ederken ise şarj kablosuna taktığınızda yani ürünü ışık yanıp sönüyor. Görüntüde de görebileceğiniz gibi ışık yanıp sönüyor. Ve şarj olması bittiğinde ışığın yanma sönmesi bitip sabit olarak yanıyor. Ürünü ilk kullanışımı videoya aldım. Sabah çok erken saatlerde çok fazla konuşmadım açıkçası videoyu çekerken.
Ama ilk deneyimim işte önce şeyden korktum. Bu içini ıslatırken, yani bu aleti ıslatırken acaba <laughs> içine su gider mi? Ya da işte ne bileyim içine köpük kaçar mı? Beni elektrik çarpar mı? Başıma bir şey gelir mi? Ya da bozulur mu? Bundan çok çekindim. Nedense bilmiyorum. Herkes kullanıyor. Kimseninkinin de bozulduğunu görmedim ama ya benimki bozulursa <laughs> diye düşündüm. Ürün kesinlikle su geçirmedi. O ilk izlenimden sonra birkaç defa daha kullandım bu arada. İlk kullanışımda Inface'i biraz ıslattım. Üzerine yüz temizleme jelimi döktüm. En sevdiğim yüz temizleme jelim bu arada Neutrogena'nın Hydra Boost. Kuru ciltliler kesinlikle bayılacak. Üzerine iki pompa ondan sıktım. Islattığım yüzüme dairesel hareketlerle uygulamaya başladım. Sanırım en yüksek ayarda önce uygulamaya başladım. Sonra diğer ayarları da denemek için zaman içinde değiştirdim. Yanak bölgesi, burun çevresi. Burun çevresine giremez diye düşünmüştüm nedense ama oldukça rahat aslında uygulanıyor burun çevresine. Çene, alın, tüm yüzümü yaklaşık 3-4 dakika bu titreşimli yüz temizleme aletiyle yıkadım. Ondan sonra yeniden ıslattım. Bir kere daha geçtim ve yüzümü duruladım. Şunu fark ettim ki benim cildim çok kuru. Evet, ama burun kısmı ve çene kısmı yağlanıyor. Yağlanmasına rağmen ise pul pul oluyor. Sanki böyle işte soyuluyor, kabarıyor, dökülmek istiyor gibi. Bununla yıkadıktan sonra bildiğiniz peeling etkisi yarattı. Bu cildimin pul pul olan kısımları kesinlikle soyulmadı. Çünkü işte bu fırça aslında onu soydu yeterince diye düşünüyorum. Bir de bunu peelingle denemek lazım aslında. Sevdiğiniz bir peelingi üzerine döküp deneyebiliriz. Onu daha denemedim. Bir gün onu da deneyeceğim. Onunla ilgili denemeyi de Instagram hikayeden yapar, size oradan güncellerim. Instagram adım burasıyla aynı. Ürünün temizliği de çok kolay oldu bu arada. Yüzümü yıkadıktan sonra ürünü suyun altına tuttum. Elimde hafif ovaladım ve tertemiz oldu. Aralarında herhangi bir şey kalmadı. Daha sonra şu an parmaklarımla <laughs> oynadığımın farkındayım. Dezenfekte edip kaldıracağım, yıkayıp kaldıracağım. Kutusunun içine koyup kapağını kapatmak ve böyle saklamak yeterli oluyor ama ben şey yaptım, bir peçetenin üzerinde bir 10 dakika beklettim. Ondan sonra kutusuna koydum, kaldırdım. Böyle temiz, böyle katlandığında oldukça hijyenik oluyor. Çok kompakt, böyle tatile giderken, yani inşallah gidebileceğiz. <laughs> Ya da herhangi bir seyahate çıkarken yanında taşıması çok kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şarj kablosu da çok küçük. Herhangi bir şarj aletine de uyuyor USB olduğu için. Ben makyaj temizleme ve cilt temizleme rutinime bir olmazsa olmaz eklediğimi düşünüyorum. Muadillerini denemedim çok pahalı olduğu için. Onların etkisi nasıl bilmiyorum ama ben bunun Cildi temizlemeye yaptığı katkı, o masajın, titreşimin verdiği ciltteki aydınlık. Çünkü titreşim kan dolaşımını arttırıyor. Kan dolaşımı arttıkça da cilt daha aydınlık, daha canlı görünmeye başlıyor. Ve bunun titreşiminin buna etkisi olduğunu düşünüyorum. Muadillerini dediğim gibi denemedim ama bunun ilk izlenim diyebileceğimiz kullanma süresinde oldukça başarılı olduğunu düşünüyorum. Çok sivilceli cildiniz varsa bununla peeling uygulamayın. Zaten sivilceli cildiniz varsa peeling uygulamayın. Her yere dağılır. Ama yüz yıkamada çok başarılı, derinlemesine temizliğe yardımcı olacağını düşünüyorum. Tabii ki doğru yüz yıkama jeliyle doğru ürünleri kullanmamız gerekiyor cilt tiplerimize göre. Cilt tiplerini anlattığım ve cilt tipinizi öğrenebileceğiniz videoyu da şuraya bir yere etiketlerim. Oradan bakabilirsiniz eğer cilt tipinizi bilmiyorsanız. Xiaomi İnFace benden tam ve geçer not aldı. Kendisini çok beğendim. Artık cilt bakımı rutinimde bir adım olarak banyomda yerini aldı. Bundan sonra incelememi istediğiniz ürünler varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Ha bu arada nereden satın aldığımı söyleyeyim. Bütün bu olaylar olmadan önce 4-5 aydan önce ben AliExpress'ten satın almıştım ürünü. O zaman yaklaşık 90-100 lira arası bir fiyata satın almıştım. Renkler arasındaki bildiğim tek fark ise ayar farkı. Çoğu 3 kademeli. Bir tanesi sanırım 5 kademeli olan, o da titreşim ayarının farkının oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.